Az önce Google haritalarda olmayan bir şehir buldum.
Ne? Bu nasıl mümkün olabilir?
Ciddiyim. Araba kullanıyordum ve yanlış bir dönüş yaptım. Kendimi bu yerde buldum.
Kaybolmadığından emin misin?
Hayır, bölgeyi gayet iyi biliyorum ama burası garip.
Nasıl garip?
Şey, eski gibi. Her şey çok eski moda. Araba yok, sadece yürüyen insanlar var.
Belki tarihi bir kasabadır.
Ben de öyle düşündüm ama hiçbir tabela veya işaret yok ve herkes bana buraya ait değilmişim gibi bakıyor.
Bu ürkütücü. Buranın adı ne?
Hiçbir yerde isim yok. Ne cadde tabelası ne de isimli dükkanlar. Sadece binalar var.
Burası terk edilmiş olamaz mı?
Kesinlikle hayır. Burada insanlar var ama bir şeyler ters. Hepsi eski kıyafetler giyiyor, sanki bin sekiz yüzlerden kalma gibiler.
Dostum, oradan çıkman lazım.
Denedim ama geldiğim yolu bulamıyorum. Sanki yok oldu.
Ne? Bu mantıklı değil.
Biliyorum, daireler çiziyorum ve her şey aynı görünüyor.
G P S kullanabiliyor musun?
Denedim, sinyal yok.
Bu kabus gibi. Şu an neredesin?
Eski bir kilisenin önünde park ettim. Birine yol soracağım.
Dikkatli ol. Bu durum beni ürkütmeye başladı.
Beni de, biri arabama doğru geliyor.
Bir şey diyor mu?
Sadece bana bakıyorlar.
Oradan çık, dostum.
Arabayı çalıştırmaya çalıştım ama araç çalışmıyor. Bekle, aman tanrım.
Part iki için beğen ve takip et.